Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte etli pazı sarması nasıl yapıyorum bu tarifi paylaşacağım. Yapım pratik ve gerçekten çok lezzetli bir tarif. Umarım sizler de pazı sarmasını benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Sarmanın iç harcı için iki adet orta boy küçük küçük doğranmış soğan, yarım demet maydanoz ve altı yedi dal ince ince kıyılmış dereotu, iki yüz elli gram orta yağlı dana kıyma, bir çay bardağı bulgur, bir çay bardağı pirinç, yarım çay bardağı kadar zeytinyağı. Zaten kıyma yağlı olduğu için fazla yağ kullanmamıza gerek yok. Hemen ardından bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı kuru nane, yarım tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı acı pul biber. Dilerseniz acı ilave etmeyebilirsiniz ve bir tatlı kaşığı tuzu da ilave ettikten sonra tüm malzemeler birbirine iyice geçene kadar elimle yoğuruyorum. Hamur yoğurur gibi gücünüzü vere vere değil de böyle elinizde salçayı açarak tüm malzemelerin de birbirine iyice karışmasını sağlayarak yoğuralım. Lütfen fazla bastırıp pirinçleri ezmeyelim. İç harcı bir kenarda dinlensin. Biz hemen uygun bir kabın içerisine iki yemek kaşığı tane sumağı ilave edip kap dolana kadar kaynar su ilave edelim ve bu şekilde sumağın rengini ve tadını salmasını bekleyelim. Sumak bir kenarda dinlenirken de hemen pazı yapraklarını haşlamaya başlayabiliriz. Tarif için üç bağ pazı yaprağı kullandım. Öncelikle ocağa su aldım. Su kaynamaya dursun. Biz de hemen pazı yapraklarını yıkayıp ayıkladıktan sonra haşlamaya başlayalım. Evet, tüm pazı yapraklarını ayıklayıp yıkadım ve süzgece aldıktan sonra kaynayan suyun içerisine alıyorum ve birkaç saniye bekletiyorum. Daha fazla değil, hemen gördüğünüz üzere yumuşuyor ve rengi değişiyor. Çok fazla bekletirseniz erir. Hemen rengi değişir değişmez alıyoruz ve yan taraftaki soğuk suyun içerisine bırakıp şokluyoruz. Eğer bu işlemi yapmazsak hemen yumuşayıp dağılmaya başlayacaktır. Lütfen bunlara dikkat edelim. Pazı yapraklarını soğuk suya aldıktan sonra soğuduğuna emin olup hemen bir süzgece alıyorum. Bu suyu da ara ara lütfen değiştirelim çünkü ısınacaktır. Süzgece aldıktan sonra da vakit kaybetmeden sizlerle birlikte sarmayı hazırlamaya başlıyorum. Pazı yaprakları bitti. Saplarını da hafif yine birkaç saniye olacak şekilde kaynar suda bekletip tekrar soğuk suya alıyorum. Bunu dibine kavuracağız. Dilerseniz birkaç dakika haşlayıp hemen bir turşu kurabilirsiniz. Turşusu da harika oluyor.
Pazı yaprağının ortasındaki sert bölümü bu şekilde keserek alıyorum. Üçgen saracağım çünkü. Sizler dilerseniz düz saracaksanız burayı bıçağın arka yüzüyle, arka tarafıyla ezerek inceltebilir ve dilediğiniz gibi zeytinyağlı sarma gibi sarabilirsiniz. Evet, hızlıca üçgen şeklinde pazıları sarıyorum ve sarma işleminin ardından sizlerle birlikte o lezzetli sosunu hazırlamaya başlıyorum. Küçük olanları da böyle bıçakla kesmeden sert kısımlarını bıçağın arka yüzüyle hafif ezerek, katlayarak şeklini veriyorum. Evet, hepsi hazır. Şimdi sapları küçük küçük doğrayarak o lezzetli sosu hazırlamaya başlayabiliriz. Dilerseniz bu sosu hazırlamak zorunda değilsiniz. Bu pazı yapraklarını bütün halde de zemine yayabilirsiniz. Uygun bir tencerenin içerisine üç yemek kaşığı zeytinyağını alıyorum ve içerisine bir adet orta boy minik minik doğranmış soğanı da ilave edip soğanları iki üç dakika boyunca çiğliğe gidene kadar kavuruyorum. Soğanları çok fazla kavurmadım. Sadece rengi saydamlaştı ve sertliğini kaybetti. Şimdi içerisine dalları da ilave edip şöyle bir karıştırdıktan sonra bir iki dakikada bu şekilde pişirmeye devam ediyorum. Yeterince kavrulduktan sonra bir tatlı kaşığı karışık salça, bir çay kaşığı toz biber ve bir çay kaşığı karabiberi ilave edip salçayı iki dakika kadar sebzelerle birlikte kavuruyorum. Kavurma işleminin ardından ocağın altını kapatıyorum ve sarmaları üzerine dikkatlice diziyorum. Sarmaları nizami bir şekilde dizdim. Şimdi üzerine bir çay kaşığı tuz ilavesi yapıyorum ve az önce demlenmeye bırakmış olduğum sumak suyunu süzdükten sonra üzerinde gezdirerek döküyorum. Eğer bu su yeterli olmazsa üzerini geçecek kadar su takviyesi yapalım. Tam üzerine birebir ölçü suyu verdikten sonra ağırlığı kapatalım. Kapağını da kapatıp kaynayana kadar yüksek hararette kaynadıktan sonra ocağın altını kısarak yaklaşık yirmi dakika boyunca bu şekilde pişirmeye devam edelim. Ağırlığı yirmi dakikanın sonunda kaldıralım. Yine ocağın altı kısık, kapağı kapalı bir şekilde ağır ağır pişmeye bırakalım.
Ortalama sarmamız kırk ila elli dakika arasında pişiyor. Bakın burada dibinde çok az su kaldı. Şimdi ocağın altını kapatıp yarım saat kadar dinlendireceğim. Dinlendikten sonra sizlerle birlikte servis ediyorum. Sarmalarımız lokum gibi pişti. Ben yoğurt ile servis ettim. Dibine hazırladığımız o soğanlı ve saplı karışımı da yanına koyarak ikram edebilirsiniz. Oldukça lezzetli oluyor. Evet, içi dışı gayet güzel pişmiş. Sarmalarımız artık hazır. Umarım bu tarifi benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.